Herkese merhabalar. Değerli izleyicilerim, bu videomda da size kaktüs bakımı ile ilgili ayrıntılı bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz kaktüs pek çok evde bulunan bir bitki, bakımı çok kolay olan bir bitkidir. Videomda size kaktüslerin toprağı, sulanması, nasıl bir ortamda bulunması gerektiği, ışık alması, havalandırılması, bunlardan bahsedeceğim. Toprak değişimi ve çoğalmasından da bahsedeceğim. Kaktüs bakımında, kaktüs toprağına geldiğimizde kaktüsün toprağı drenajlı bir toprak olması gerekiyor kaktüsün toprağı. Yani suyu döktüğümüzde suyu tutmaması gerekiyor. Çünkü kaktüsler suları çok sevmeyen bitkilerdir. O yüzden su tutmayan topraklar olması gerekiyor. Şimdi benim elimde 4 tane saksı değişimi yapmam gereken kaktüsüm var. Kaktüsler topraktaki minerali çok fazla çeken, emen bitkilerdir. Böyle olduğu için hani kaktüslerin toprağının değiştirilmesi gerekiyor zamanla. Senede bir ya da iki kez toprak değişimi yapmak gerekiyor. Çünkü belli bir süre sonra toprağı mineralsiz kalıyor. Ayrıca elimdeki kaktüsler aldığımda çok küçüktü ancak büyüdüler ve artık saksıları dar gelmeye başladı bu kaktüslere. Öyle olduğu için kaktüslerimi biraz daha büyük bir saksıya ekeceğim ve toprak değişimini yapacağım. Ama öncelikle size kaktüslerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi kaktüslerin bakımında ışıktan bahsetmek istiyorum. Işık, bolca güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Evinizin kuzey cephesinde güneş almayan kısımlarda kaktüs yetiştirmeyi denemeyin. En çok güneş alan yerler kaktüsler için ideal yerlerdir. Ancak direkt güneş ışığına da maruz kalmaması gerekiyor. Mümkün olduğunca pencereye yakın yerlere koyun, pencere pervazlarına koyun, güneş alan yerlere koyun. Ancak direkt güneş ışığından, özellikle öğle güneşinden sakının. Kaktüslerde ısı, kaktüsler ve sukulentler, bunların hepsi zaten kaktüs türü olarak geçiyor. Sıcağı severler. Zaten biliyorsunuz kaktüsler çöl bitkileridir. O yüzden sıcağı seven bitkilerdir. 40 dereceye kadar büyümeye devam edebilir, yaşayabilirler. Kışın sulanmamak kaydıyla soğuğa da dayanıklıdır. Ancak çok soğuk ortamlarda bulunmamalıdır. Hatta kışın da dışarıda kalabilirsek kaktüsler ama dondan korumak gerekir. Toprağı zaten bahsetmiştim. Genelde normal çiçek toprağı ile kumun karıştırılmasıyla daha kaliteli bir toprak elde edilebilir.
Toprağın suyu geçirmesi, yani drenajlı bir toprak olması önerilir. Zaman zaman da gübre vermek de gerekiyor kaktüs toprağına. Çünkü daha önce de dediğim gibi kaktüsler topraktan çok fazla mineral çeken bitkilerdir. Su ise zaten doğadaki bütün bitkilerin sulanması gerekiyor. Pek çok bitkide olduğu gibi yine kaktüslerde de dinlenmiş su kullanmalıyız sulama için. Yani yağmur suyu olabilir bu suladığımız su. Ya da bir kaba suyu doldurup bekletebiliriz. O yüzden dinlenmiş suyu kullanmak daha mantıklıdır. Suyun soğukluğu çok fazla olmamalıdır. Musluk suyu kullanmamaya dikkat edin. Çünkü musluk suyu hem kireçlidir hem serttir. Kullanacaksanız da dinlendirmek gerekir. Kaktüse ise sulanmasına geldiğimizde ise kaktüsler çöl bitkileridir bildiğiniz gibi. Çok fazla suya gereksinim duymazlar. Aşırı sıcak olan havalarda haftada bir kez, daha soğuk, güneşsiz havalarda 2 haftada bir kaktüs sulaması yapılabilir. Eğer kaktüsü sulayıp sulamamak konusunda endişeye düşüyorsanız o zaman sulamamanızı tercih ederim. Kaktüsleri ne zaman sulamamız gerekiyorsa, yani dibi kuruduğunda o zaman su vermemiz gerekiyor kaktüse. Yani dibi ıslakken kaktüsün sürekli su vermek kaktüsün büyümesi için çok da akıllıca bir hareket değil. Çünkü suyu çok sevmiyor kaktüsler. Zaman zaman hani kaktüslere gübre de vermemiz gerekiyor. Çiçek coşturan, işte çiçek açtıran bitki gübreleri var piyasada satılan. Bunları kullanabilirsiniz kaktüs için. Sürekli aynı saksıda bulunmaması gerekiyor. Yani en fazla bir yıl kadar aynı saksıda bekletin kaktüsleri. Bunlar yaklaşık 3-4 aydır benim evimde. Küçük de aldığımda o zaman değiştirmeye gerek duymadım. Ancak şimdi biraz büyüdüler. Hem de saksıları çok küçük olduğu için kış gelmeden açıkçası bunların topraklarını değiştirmek istiyorum kaktüslerimin. O yüzden çok büyük saksıya da almamamız gerekiyor. Ben buraya kendime 4 tane saksı hazırladım. Normalde saksıların altında delik olur. O zaman çakıl taşı koymamıza gerek yok. Zaten fazla su altından akabiliyor. Ancak drenajı sağlamak için altına çakıl taşı koydum. Aslında elimde daha küçük çakıl taşları olsa çok daha güzel olabilirdi. Ancak elimde iri çakıl taşları vardı. O yüzden iri, iri çakıl taşlarını koydum ben. Çünkü delik değil benim saksılarımın altı. Daha doğrusu saksı değil koyduğum şeyler, tabak aslında. Ama güzel göründüğü için, renkli olduğu için bunları almak istedim ben kaktüslerimin. Gördüğünüz gibi yine çakıl taşı Doldurdum altlarına. Buna suladığımda bitkiyi fazla su burada birikecek ve kaktüsümü çürütmeyecek. Zaten yine mümkün olduğu kadar çok sulamamaya gayret edeceğim. Yine daha önce de dediğim gibi kaktüsler bir yıldan fazla aynı saksıda kalmaması gerekiyor. Her seferinde bir boy büyütülmesi gerekiyor. Hani saksının büyütülmesi kaktüsün kök gelişimini hızlandıracak. Buna bağlı üzeri de büyüyecektir. Sürekli aynı saksıda, aynı toprakla kaktüsü büyütmeye çalışırsanız kaktüs kurumaz. Kolay kolay kuruyan bir bitki değildir ancak büyümez de. Kaktüslerin temizliğine geldiğimizde ise birazdan ben bu kaktüsleri saksıdan çıkaracağım. Saksıdan çıkardıktan sonra güzelce yıkayacağım yeni saksıya almadan önce. Ama normal zamanda da temizliğini suyla yapabilirsiniz. Sularken normalde bir bitkinin üzerine su dökmek çok sağlıklı değildir. Onu çürütebilir ancak arada bir üzerindeki tozların, çeşitli kirlerin gitmesi amacıyla üzerine dökerek hani hem yıkama hem sulama amaçlı yapabilirsiniz. Ya da beyaz sirke su karışımı kullanarak, beyaz sirkeyi hani biliyorsunuz sebzelerin temizliğinde falan da kullanıyoruz. Onunla belki bir kulak çöpü vasıtasıyla bu aralarını temizleyebilirsiniz. Evet değerli izleyicilerim, şimdi kaktüslerimi önce yıkayacağım, saksıdan çıkarıp yıkayacağım, ardından ise yeni saksılarını alacağım. Ancak videoyu tek başıma çektiğim için saksı değişimi sırasında size gösteremeyeceğim. Ancak kaktüslerimi saksıya aldıktan sonra size gösterebileceğim. Evet değerli izleyicilerim, 4 adet kaktüsüm vardı. Saksı değişimi yapacağım. Dördünün de saksısını değiştirdim. Toprağını da birazcık bahçe toprağı kullandım. Biraz torf toprağı karıştırdım içerisine. Çakıl taşı ve kumlarla karıştırdım. Aslında renk olarak çok da beğenmedim toprağın rengini. Ancak küçük dekoratif kumlar var. Minik renkli. Onlardan alıp onlardan serpiştirmeyi düşünüyorum üzerine. Bu değiştirdiğim toprakla yaklaşık olarak önümüzdeki yaza kadar, yani yaklaşık olarak bir sene kadar idare edebilir. Yaklaşık bir hafta kadar hiç sulamayacağım bunları. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi çok suyu sevmeyen bitkiler, toprak değişimini yeni yaptım. Birazcık onlara zaman vermek istiyorum. Hani direkt sulayarak köklerini çürütmek istemiyorum.
Bu şekilde büyümesini bekleyeceğim biraz daha. Burada bir tavşan kulağı şeklinde bir kaktüsüm var. Üçlü. Ben bunlardan bir tanesini ayırıp küçük bir saksıya alacağım. Yeterince büyümüşler zaten. Şu ikisinin üzerinde küçük tüycükler var. Buradan yeni yavru kaktüsler türü çoğalacağı için bunlardan koparmayacağım. Sadece şuradaki çıkıntılı kısmı koparacağım. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim size. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız lütfen. Tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.